Merhaba. İstanbul vlog çekiyorum. KYK'dan çıkmadan önce size etrafı göstereceğim. Burası yemekhane. Şu benim bloğum. Bu onun yanındaki başka bir blok. Şurada da bloklar var. Hemen şuraya gidelim. Buranın içinde yemekhane var, kantin var, bir sürü yapı, yani sosyal tesis burası işte. Bak. Burada bir tane daha blok var. Burada ağaçlar var. Şurası giriş kapısı, şurası müdürlük. Bir de şu sağda ağaçları geçince gözüküyor mu burada? Bak şurada da basket sahasıyla halı saha var. Şurada gözüküyor işte, oraya kadar gidemeyeceğim. Şimdi kapıdan çıkacağız, sonra otobüse, oradan tramvaya atlayacağız. Şeye gideceğiz. Benim Instagram'da gördüğüm bir tane hamburgerci var. Oraya gideceğiz. <clears throat> Hava soğuk, rüzgarlı. Gerçi burası her zaman rüzgarlı. Neyse şimdi şurada otobüs bekleyeceğiz. Ben otobüs gelince tekrar açarım videoyu. Hadi bay bay. Ama bu arada şey söylemeyi unuttum. Başka video istiyorsanız falan bir yazın işte. Yorum yazın. Bak ben şurayı çok merak ediyorum. Egemen ne olur burayı bana göster. Ben tercih listeme İstanbul yazmadığım için buralara gidemiyorum her gün istediğim gibi. Sen bize göster ne olur yazarsanız ben giderim bir ara, yani üşenmediğim zaman yaparım. Tamam. Ben hala otobüs bekliyorum bu arada. Merhaba tekrardan. Yaklaşık 5 dakika boyunca süren otobüs bekleme maceram sonucunda otobüs gelmedi hala da. Ben de sıkıldım beklemekten. Bir de bir sürü insan gelmeye çalıştı. Sanki hani sanki Çubuk KYK'da yaşıyorum. Hani ne alaka? Ben de böyle rezillik mi olur dedim. Yürümeye başladım. Metro ile gideceğim. Çünkü yani çözümler tükenmez. Gidelim. O sırada da size muhitimin güzelliklerini göstereyim. Bakın Esenler. Buradan karşı... Şimdi bakın burası Güngören. Buradan karşıya geçiyorum böyle. Artık Esenler'de. Bakın şu ilerisi Yıldız Teknik. Burada arabalar var. Bir de şurada makarnacı var. Sucuk ekmek de yapıyor. Çiğ köfteci var.
Buradan ileri doğru gidince Davutpaşa Caddesi falan var. Bak. Göstereyim. Bak. Atam ya. Hadi devam. Metroya doğru yolculuk. Belki üşenmezsem burayı hızlandırırım. Yani emin değilim. İnternetim çok güzel çalışmıyor. O yüzden edit programını indirebilir miyim bilmiyorum ama denerim.
What you ask for, heavy is the crown. Fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding out. This is what you asked for. Heavy is the crown.
Turn to run, now look what it's become. Outnumbered 10 to 1. Back then should've bit your tongue, 'cause there's no turning back this path once it's begun. You're already on that list, so you don't want what you can't resist. Waving that sword when the pen won't miss. Watch it all.
Bakın yerdeki şeyler sike benziyor. Yani bu konu hakkında farklı bir görüşünüz varsa bildirin ama ben kararımdan dönecek gibi değilim. Şöyle bakın. Tamam. Evet, şimdi sizi İstanbul'un en özürlü metro istasyonlarından bir tanesiyle karşı karşıya bırakacağım. Tamam mı? Bakın. Gitmemiz gereken yer burası. Biz şu an buradayız. Aynı seviyedeyiz. Ama bakın şöyle bir şey yapacağız şimdi. Buraya basıyoruz. Geçtik. Buradan güvenlikten geçtik ve hani nasıl oluyor bilmiyorum ama bizim aşağı inmemiz lazım. Tamam diyoruz peki. Bir bildikleri vardır. <clears throat> Buradan iniyoruz. Böyle. Ondan sonra bize diyorlar ki Yenikapı yönüne gitmek için bir daha yukarı çık. Abi ben niye aşağı indim o zaman? Hani ben bu direkt oradan geçebiliyorken neden? İşte M1 bu yüzden yani sıkıntılı bir araç. Çok eski. Yani 80'li yıllarda yapılmış. İstasyonlar çok yoğun yerlerden geçiyor. Otogardan geçiyor falan filan vesaire. Mesela şu an bindiğimiz yerin bir durak sonrası otogar. Yani bu yüzden M1 kullanmayı sevmiyorum. Bakın göstereyim şurada. <clears throat> Bak gözüküyor mu? Bak şu an buradayız. Bir durak sonra otogar. Biz şuraya Aksaray'a gideceğiz. T1'e bağlanmak için. O yüzden burası kalabalık bir istasyon. Ve gelen metro da kalabalık oluyor. Çünkü direkt otogara götürdüğü için de cumartesi ve saatte hani öğleden sonra falan. Saat kaç şu an? Aynen saat 2. Çok da öğleden sonra değilmiş de. O yüzden yani biraz bekleyeceğiz burada maalesef ama otobüs beklemekten iyidir. Metro sonuçta. Yani çok metro gibi gözükmüyor olabilir. Bir de yerin üstünden gidiyor ama olsun, bazen yerin altına iniyor. Buna binemem muhtemelen. Bir dahakine binerim. Zaten içi de dolu. Şuradan bir yerden sıraya gireyim. Merhaba. Benim az önce çok dolu diye binmekten vazgeçtiğim otobüs var ya. Şey, ne otobüs ya? Çok dolu diye vazgeçtiğim metro var ya. İşte ona binmemek hayatımda verdiğim en iyi kararlardan bir tanesiymiş. O metro yolda kaldı. Arkasından gelen metroların hiçbiri bir daha o yöne gidemedi. Ben de o yüzden şimdi ters tarafa geldim. Bağcılar'dan tramvaya bineceğim. Hem ilk duraktan binmiş olacağım. Oturma imkanım daha yüksek olacak. Hem de Bağcılar'ı görmüş olurum. Bakın Bağcılar. Burası Bağcılar. Bak şöyle meydan. Bak İstanbul yazıyor. Bak, cam bile var. Neyse ben şimdi buradan tramvaya gidiyorum. Ya işte normalde ben işte Esenler'den binip Aksaray'da inip tramvaya geçecektim. Ama o az önce videoda gösterdiğim metro geçtikten sonra Esenler'den bir dahaki hiçbir metro o tarafa gitmedi. Bir teknik bir aksaklıktan ötürü gidemiyoruz dediler. Anlayamadım ben de o yüzden. Şimdi tramvayı arıyorum. Geldim tramvay istasyonuna, tramvayı bekliyorum.
It's the starting gun.
Evet, yolculuk biraz zorlu geçti. Bir tane tır arızalanmış. Metro ve tramvayda gecikme vardı o yüzden. Hatlar mı bir şeyler yani. Teknik bir aksaklık falan vesaire. Neyse şimdi Karaköy'deyiz. Tophane durağında indik. Mekana gidiyoruz. Geldim. İçerisi böyle. Bir saniye kamerayı sileyim. İçerisi böyle müzik çalıyor müzik de var. Menü. Başlangıçlar, burgerler, anahtar, hamburgerler. Bir tane hamburger söyleyeceğim. Bir tane içecek bir şey söylerim. Gelince tekrar açarım videoyu. <clears throat> Evet, geldi şimdi hamburger. Yanına da Guinness söyledim. Şimdi hamburger 349 lira mı ne? Yanına patates hamburger yani fiyatın içine dahil. Guinness de ayrıyeten 240 lira falan. Yani toplam 600 liraya falan yiyoruz bunu. Ki ete baksana kocaman. Çok iyi. Neyse ben bunu gömeyim. Sonra bir de sonraki yorumlarımı yaparım. Bay bay. Yedim. Burası da tuvalet mekanı. Böyle minnacık. Bu da kapısı. Kilidi açıyoruz.
Böyle. Üst katta burası. <clears throat> Burası üst katı. Bizim yemek yediğimiz yer de aşağı katta.
Kafana dikkat.
Tamam. Hop. Şimdi ben hesap edeceğim, çıkacağım. İçeride müzik sesinden duyulmadı muhtemelen dediklerim de. Hamburgere 360 lira verdim. Yanında patates kızartması dahil hamburger. Gördünüz zaten etin ne kadar büyük olduğunu. Yanında da Guinness söyledim 50'lik. Ona da 240 lira verdim. Yani 600 lirayla ayrıldık. Bakın burası da İstanbul Modern Sanat Müzesi. Galata Port Alışveriş Merkezi. Gidelim bir tatlı yiyelim, kahve içelim, bir şeyler yapalım. Girişi nerede acaba? Heh, şuradaymış. Yaya giriş yazıyor. Bakın okuyamadıysanız sizin için yardımcı olayım. Burada. Yaya girişi. Şuradan karşıdan karşıya geçelim. Mekan çok güzel. Biraz küçük ama üst katı var da üst katını kullanmıyorlar sanırım. <clears throat> Üst katında hani böyle başka tamirat, tadilat aletleri, alet edevatlar falan vardı. Tuvalet üst katta. Hamburger bayağı iyiydi gerçekten. Et falan müthiş. Ama şey hani bayağı içli dışlı pişiriyorlar eti. Evet, içerideyiz. Şimdi burası, buraya girmeyeceğiz. Burası müze olan yer. Biz sağ tarafında mağazaların olduğu tarafa gideceğiz. Şimdi şuradan. Sıcak bir şeyler içelim. Umarım yer bulabilirim.
I'll see you on the dark side of the moon.
<clears throat> Evet, kahvemi içtim çıktım. Şimdi geri döneceğim yurda. Tramvaya gidiyorum. Buradan da çıkarım.
Hadi şimdi birkaç tane araya ben size böyle yapabilirsem güzel çekim, güzel müzikler eşliğinde sunarım bir şeyler. Hadi görüşürüz.
Gece batsın güneş bu ıssız adada. Şimdi atsam kendimi çıkarırlar Galata'da. Söktüm attım kalbimi.
İstanbul Boğazı. Karşıda Boğaz Köprüsü. Anadolu yakası ve bu tarafta Haliç Denizi, Haliç'in karşı yakası. Hava çok bulutlu, sisli, hiçbir şey net gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. Burası Anadolu. Biz buradan devam edeceğiz. Şeyden, Haliç kenarından doğru sonra tramvaya bineceğim. <clears throat> Burası müze, Modern Sanat Müzesi.
Ne yazık demiştin yok hiç gözlerinde,
Burada tatlı tatlı ışıklar yapmışlar. Çok güzel olmuş.
yıldızların altında. Boş ver demiştin konuşma. Galata'da rıhtımda.
Hop, bir saniye. Kameramı düzelteyim. Heh. İstanbul'da en çok sevdiğim caddelerden bir tanesi burası, bu cadde bu. Şeyden, Rıhtım'ın arkasından köprüye doğru çıkan cadde. Burada Karaköy Polis Merkezi var. Burası çok güzel bir bina hatta. Şuna baksana. İşlemeler falan bak, yakınlaştırınca gözükecek mi? Yani karakola bak, aşırı iyi. Neyse, burada işte böyle yerler. İşte lüks mekanlar. Bir sürü polis arabası. Şurada bir tane İtalyan barı var. İtalyan. Yani direkt adı İtalyan barmış. Şu an İtalyan olmasının adı. Burada bir iş merkezi var Fransız. İşte burada bir yerde Fransız Lisesi de olması lazım. İçeride mi ki acaba? Neyse, devam edelim. Burada trafik. Heh, şey var. House of Superstar var. Kocaman mağaza. Devam edelim. Burası neymiş? Çok müthiş bir mimari yapı daha. Bayağı da büyük.
Ya tabii burası liman olduğu için denizcilik işleri de var. Bura nere? Bura Peninsula'nın önü. Evet. Burası Peninsula Otel. İstanbul'un en pahalı otellerden bir tanesi. Bakalım BMW'yi görebileceğiz mi? Bu adamların özel yapım BMW'si var bir tane. Genelde otelin önünde park ediyorlar ama bakalım görebilirsek çok iyi olur. Devam edelim ve Haliç'e çıktık. <clears throat> Şuradan tam eğer şu sokaktan, buradan mıydı? Buradan muhtemelen. Buradan girip sağa dönünce bir tane balıkçı var. Çok güzel. Müthiş dürüm yapıyor. Yani sallıyor da olabilirim bu arada sokağa. Ama buralarda bir yerde yani. Şu civarda bir yerde. Şu sokak da olabilir. Neyse işte siz konuyu anladınız. Burası Rıhtım. Rıhtıma geldik. Ya Rıhtım ne? İskele aslında. Yani burası komple. Şuradan şöyle Galata Port'un içinden beri Karaköy Rıhtımı. Galata Rıhtımı yani. Aynı şey. Çoğunlukla aynı şey. Burası Karaköy İskelesi. O taraf Galata Port Rıhtım. Öyle yani. Yenilediler işte. Galata Port'u yaparken orada eski bir rıhtım vardı. O eski rıhtımı o kruvazör yanaşma yerine geçirdiler. Burada da bir sürü bir sürü kafe var. Restoranlar, balık restoranları, içkili restoranlar, köprüdeki restoranlar. Çıkıp tramvaya atlayacağız. Karşıdan karşıya geçmem gerekecek. Şuradan alt geçitten var mı acaba ya? Geçiş var.
Gözümde canlanır koskoca mazim, sevdiğim
Şöyle çıktım. Şu taraf Perşembe Pazarı.
Şöyle de bir Galata Köprüsü. Bir poz alalım şöyle. Şu ileride yeşil yanan, tam parmağımın tırnağımın ucunda yeşil yanan şey bizim okul. Orada yeşil yanmasının sebebi yarın hava yağmurlu olacağı için yeşil yanıyor. Beyazıt Kulesi. Hava durumuna göre farklı farklı renklerde yanıyor. Burası Haliç. Haliç'i geçmek için insanlar burada Galata Köprüsü'nü kullanıyorlar. Mis gibi bir yer. Aşırı iyi. Bak istersen alt tarafta balık bile yiyebiliyorsun. Balık restoranları. Karşıya doğru öyle ışıklı ışıklı. Harika bir yer.
Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutmayın yaşlı gözlere.
Şöyle karşıya geçmem lazım.
Bulut buluttan haber verdiler.
Burada tabii eserlerimiz yine bizi yalnız bırakmıyor. Adımınızı attığınız her yerde tarihi bir bina oluyor. Buradan karşıya geçeceğim. Bu şeyler beni öldürmez bence. Bana çalmıyorlar, sorun yok. Devam. Heh, tamam. Başarılı bir şekilde geldim. Buradan trene bineceğim. Bağcılar'a gidiyorum. Tamam. Buradan. Turnikeden geçtim. Sonraki tren 8 dakika sonraymış. Şurada oturarak bekliyorum biraz. Trene binince açarım tekrar.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyada ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyada ismini sayıkladım.
Evet, şimdi indik tramvaydan, otobüse gideceğiz. Bekle yani şeye gideceğiz. Yurda gitmek için otobüse bineceğim. Şimdi onun durağa gidiyorum da şurada ileride bir tane kocaman bir Vatan bilgisayar mağazası var. Yani bayağı büyük. Onu gösterdim. Gerçi bu kadar da hava atamıyorum. Aynısından Ankara'da da var çünkü. O da bayağı büyük. Ankara'daki de bayağı büyüktü. Şeyde şu Varan Turizm'in otobüslerinin kalktığı yerde kocaman bir tane Varan, ne Varan yani Vatan bilgisayar şey var ya. Ya turizm firmasının adı Varan. Bir de orada Vatan bilgisayar mağazası da var. Karşısında hatta şey falan da var. Monster mağazası falan olması lazım orada. Neyse, burası E5 ve trafik yok. Şaka gibi. Bomboş E5. Harika bir şey. Mesela şurada bekleyeceğim. Şurada karşıdaki durakta. Oğlum çok enteresan lan. Hafta sonu diye herhalde. Anlamadım. Neyse. Yurda geçiş. Evet. Bugün de her şey ters gitmesine rağmen bütün ulaşım araçları bir tane tır yüzünden aksadığı için her şey ters gitmesine rağmen zor da olsa ulaşımımızı başardık. Yani tır yolda kaldı diye hem metro hem tramvay benim gitmek istediğim aradaki yere gitmiyor. Farklı farklı yerlere gidiyorlar. Hattın ortasında bir yere gitmiyorlar. Benim de o yere gitmem lazım. Sinirim bozuldu. Metrobüs kullanmak zorunda kaldım. Ama bu da bize şunu gösteriyor ki ne kadar her şey ters giderse gitsin İstanbul'da her türlü, özellikle Avrupa yakasındaysa ulaşım o kadar sıkıntı bir şey değil. Anadolu yakasındakiler ağlayabilir ama bu konu hakkında. Çünkü yani iki tane falan, üç tane. Aynen. Üç tane falan metronuz var zaten. Onlar da yani nereye gidiyor? Bir tanesi havaalanına gidiyor. Diğerinin nereye gittiği belli değil. Burada her yerden her yere metro. Hiç trafiğe bile çıkmadan mis gibi her yere ulaşımımı sağlıyorum. Otobüs falan kullanıyorlar. Neyse. Yani şimdi sesim gelmiyordur benim muhtemelen de olsun. Yine de şey yapayım. Otobüs gelince yurda geçeceğim. Bekliyorum. Bay bay.